Selamlar değerli dostlarım. Evet, bugün beklediğiniz bir videoyla buradayım. Başlarda gördüğünüz gibi bedava bir şekilde Instagram'da e, takipçinizi ve beğeninizi nasıl artırabileceksiniz e, sizlere fazla sıkmadan hızlıca e, açıklayacağım. E, bugün yeni bir tane site göstereceğim sizlere. E, bu site sayesinde kanıtlı bir şekilde e, hem takipçimizi hem de beğenimizi e, artıracağız. Mutlaka videonun sonuna kadar e, izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan hemen nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Açıklama kısmında link bırakacağım sizlere. Linke tıklayarak Takipçi Max sitesine giriş yapacaksınız. Burada ilk önce Instagram ile e, giriş yap kısmına tıklayacaksınız. Buradan ilk önce Instagram hesabımızla siteye giriş yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adı kısmından e, Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Hemen sizlere göstereyim. Sol üst köşedeki adı e, yazacaksınız. Daha sonra hesabınızın şifresini yazarak giriş yapacaksınız. Bu arada fake hesapla giriş e, yapınız. Eğer kendi resmi hesabınızla giriş yaparsanız siteye büyük ihtimalle e, çalınabilir. Onun için fazla kullanmadığınız bir tane hesapla e, giriş yapın. Eğer hesabınız yoksa iki dakikada yeni bir tane fake hesap e, oluşturabilirsiniz. Buradan giriş yaparak e, hem takipçinizi hem beğeninizi e, artırabilirsiniz. Buradaki
Buradan bir de Instagram paketlerine bir göz at kısmına da tıklayabilirsiniz. Buradan e, hesabınızın şifresini girmeden e, takipçinizi artırabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde e, takipçinizi artırabilecek bir tane site gösterdim. E, açıklama kısmında bakabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz.